Kayyumların şiddetle mücadele birimlerini hedef alma, ilk hedef almasının temel sebebi bu. Çünkü o şiddetten arınamayan kadının varlığını devam ettirem, ettirebilmesi mümkün değildi. Onlar da bunu biliyordu ve o kadının maruz kaldığı şiddet aslında devam etsin. Ee, hiçbir destek alamasın, hiçbir işte destek talebine cevap olunamasın. Mesele biraz buydu ama tabii bunun yanında dediğim gibi belediyelerde, yerel idarelerde ciddi bir kadın sistemi örülmüştü. Kadınların özellikle yerel idarede karar mekanizmalarına ciddi katılımını sağlayan, kamusal alana ciddi katılımını sağlayan bir sistemdi bu sistem. Kadın meclislerinden tutun eş başkanlıktan kadın müdürlüklerine varana kadar aslında kadının bütün o yaşamını e, dizayn edebileceği, destek alabileceği bütün birimler vardı. Şiddetle mücadele birimlerinin yanında bu eşbaşkanlık sistemi de hedef alındı. O kadın meclisleri de hedef alındı, kadın müdürlükleri de hedef alındı. Örneğin kadın müdürlüklerine e, benim bildiğim kadarıyla e, birçoğuna erkek müdürler atandı. Yani bir kadın müdürlüğü var belediye içerisinde. O kadın müdürlüğü işte kadına dair bütün çalışmalardan sorumlu bir müdürlük ama başında bir erkek var. Şimdi ne kadar kadın bakış açısıyla yürüyecek bu çalışma ya da kadınların yaşamına ne katacak? Savaş gündeminde de kadınların, kadınlar açısından değişen bir şey olmadı. Yani biliyorsunuz Orta Doğu'da da ciddi bir gerginlik ve savaş söz konusu şu anda ve yine katledilen taraf, yine hedef alınan taraf ve yine mülkiyetçi bakış açısıyla ganimet olarak görülen taraf yine kadınlar oldu. Ama kadınların özgürlük, eşitlik, adalet ve yaşam haklarını savundukları mücadele de aslında hiç kesintiye uğramadı. Tam tersi hem uluslararası boyutta, hem ulusal boyutta, hem bölge özelinde hep artış gösterdi. Örneğin Kürt Kadın Hareketi'nin H D P'li belediyelerde kurmuş olduğu o kadın sistemi kayyumlarla evet sekteye uğradı ama bugün farklı şekillerde o mücadeleyi devam ettiriyor. Ee, sürgün edildik, yok edildik, e, cezaevlerine konulduk, e, yargı tacizine maruz kaldık, yoksullukla sınandık, işten atıldık. E, ama Kürt kadınları hiçbir zaman bütün bunlara rağmen mücadeleden vazgeçmedi. Hiçbir zaman sokakları terk etmedi. Çünkü gerimizde çok ciddi bir miras var.